Kül Tigin, Türk tarihinin en önemli kahramanlarından biri. Adı cesaretle, kahramanlıkla ve sadakatle anılan bir lider. Onun hikayesi sadece bir savaşçının değil, bir milletin kaderini değiştiren bir liderin hikayesi. Bugün Göktürk Kağanlığı'nın bu büyük komutanını ve onun tarihteki yerini konuşacağız. Orhun yazıtlarında ölümsüzleşen bu destansı hikaye, Türk milletinin ruhunu anlamak için eşsiz bir fırsat sunuyor. Hazırsanız tarihin tozlu sayfalarını aralamaya başlayalım. Kül Tigin, altı yüz seksen dört yılında Göktürklerin kurucusu İlteriş Kağan'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Annesi ise İlbilge Hatun'dur. Babası Göktürk Devleti'ni yeniden dirilten ve Türk milletini bir araya getiren lider olarak bilinir. Ancak Kül Tigin henüz yedi yaşındayken babası vefat etti. Bu zor dönemde Kül Tigin ve ağabeyi Bilge Kağan, amcaları Kapgan Kağan tarafından büyütüldü. Kapgan Kağan, Türk töresine aykırı bir karar alarak kendi oğlunu veliaht ilan etti. Bu durum, Kül Tigin ve Bilge Kağan'ın iktidar mücadelesinde önemli bir dönüm noktası oldu. Ancak bu karar, Kül Tigin'in ilerideki liderlik yeteneklerini geliştirmesi ve devleti yeniden şekillendirmesi için bir fırsat yarattı. Kapgan Kağan'ın ölümünden sonra Kül Tigin Metehan'a benzer bir darbe gerçekleştirerek yönetimi ele geçirdi. Kapgan Kağan'ın oğlunu destekleyen beyleri idam ettirdi. Devlet yönetiminde etkisiz hale getirilen Tonyukuk ve Alp Eletmiş gibi isimleri yanına aldı. Bu hamle Göktürk Devleti'nde büyük bir temizliğin başlangıcı oldu. Kül Tigin, bu süreçte ağabeyi Bilge Kağan'ı tahta oturttu. Ancak devletin asıl gücü, orduyu yöneten Kül Tigin'in elindeydi. Bu iki kardeşin taht kavgasına tutuşmadan devleti birlikte yönetmesi Türk tarihinde nadir görülen bir olaydır. Kül Tigin, hem ağabeyine olan sadakati hem de liderlik vasıflarıyla bu başarıyı mümkün kılmıştır. Kül Tigin'in askeri kariyeri henüz on altı yaşındayken başladı. Amcası Kapgan Kağan'la birlikte elli bin kişilik Çin ordusuna karşı yapılan savaşa katıldı. Genç yaşına rağmen gösterdiği cesaret ve kahramanlık onu kısa sürede ön plana çıkardı. Bir başka önemli savaş, Çinli General Kaça ile yapılan mücadeledir. Kül Tigin, bu savaşta üç atını kaybetmesine rağmen düşmanla çarpışmaya devam etti. Çinli askerlerin attığı yüzden fazla oktan kurtulmayı başardı ve bu savaşın kazanılmasında büyük bir rol oynadı. Orhun yazıtlarında bu kahramanlık açıkça anlatılır. Ayrıca erkeklerin batı seferine çıktığı bir dönemde Türk yurduna saldıran Kırgız, Oğuz ve Çin kuvvetlerine karşı kadınları ve çocukları örgütleyerek zafer kazanması, onun liderlik yeteneklerini ve cesaretini bir kez daha ortaya koymuştur. yirmi altı yaşında Kırgızlara karşı düzenlenen bir sefere katılan Kül Tigin, burada da büyük bir kahramanlık sergiledi. Sanga Dağı'nın eteklerinde yapılan savaşta, Çin kaynaklarına göre Kül Tigin yenilmez savaşçı olarak anıldı.
Orhun yazıtları, onun bu savaşta elindeki hançerle dokuz düşmanı alt ettiğini ve zaferin kazanılmasında kilit bir rol oynadığını anlatır. Kül Tigin, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir stratejisti. Göktürk ordusunu disipline etti, savaş stratejilerini geliştirdi ve devleti güçlendirmek için Tonyukuk gibi danışmanlarla birlikte çalıştı. Onun liderliğinde Göktürk ordusu yalnızca bir savunma gücü değil, aynı zamanda bir fetih gücüne dönüştü. Orhun yazıtları, Türk tarihinin ilk yazılı belgeleridir ve Kül Tigin'in kahramanlıklarını ölümsüzleştiren bir metindir. Bu yazıtlarda Kül Tigin'in savaşları, liderlik özellikleri ve Türk milletine olan hizmetleri detaylı bir şekilde anlatılır. Yazıtların dili, Türkçenin ilk yazılı hali olması açısından da büyük bir öneme sahiptir. Kül Tigin, yirmi yedi Şubat yedi yüz otuz bir'de kırk yedi yaşında vefat etti. Ölümünün ardından bir Kasım yedi yüz otuz bir'de büyük bir cenaze töreni düzenlendi. Bu törene Çin, Tibet, Soğd, Buhara, Türgiş, Kırgızlar ve diğer birçok boy katıldı. Çinliler, törene on binlik hazine, altın ve gümüş gibi hediyeler getirdi. Kül Tigin'in anıt mezarı, Baykal Gölü'nün güneyinde, Koşo Çaydam Gölü yakınlarında yer almaktadır. Anıtın üzerinde Göktürk yazısıyla şu ifadeler yer alır. Kül Tigin koyun yılında on yedinci günde uçtu. Bu anıt, Türk tarihinin en önemli eserlerinden biridir. Kül Tigin, yalnızca bir savaşçı değil, Türk milletinin ruhunu yansıtan bir liderdir. Onun hikayesi cesaretin, sadakatin ve bir milletin kaderini değiştirme gücünün bir kanıtıdır. Türk milletine olan bağlılığı ve kardeşi Bilge Kağan ile birlikte devleti güçlendirme çabaları, onu Türk tarihinin en önemli figürlerinden biri yapmıştır. Kül Tigin'in hikayesi, sadece Türk milletine değil, tüm insanlığa ilham veren bir hikayedir. Onun kahramanlıkları, liderlik özellikleri ve Türk milletine olan sadakati bugün hala hatırlanmakta ve saygıyla anılmaktadır. Bu büyük lideri unutmamak ve onun mirasını gelecek nesillere aktarmak bizim görevimizdir.